Zanlımız içeride. Silahlı. İçeri giremiyoruz. Ne yapıyoruz? Reisi göndereceğiz. Alıp gelecek. Eğer ne tarafını alırsa eğer. Şimdi gelmek istemiyor. Biz gidince bize problem yaratacak. Kim var orada? Kim var orada? Son kez uyarıyorum seni. Lütfen dışarıya çıkar mısın? Sen bilirsin. Bas! Kırbaç yok, silah yok, full bite yok, kolluk yok. Sadece duran kişi. Önemli olan komut verdiğin zaman hiçbir canlı fark etmez. Canlı cansız. Uyarı verdin mi uygulaması gerekiyor. Her kamuflaj giyen eğitmen olmuyor. Peri başka, cin başka baba. Allah'a emanet. Adamın içinden geçeriz.